Abi şimdi bu kamyonet evin girişinde duruyor ya. O yüzden giren çıkan görünmüyor abi.
Nereden buldunuz oğlum bu görüntüleri?
Ha işte o da bizim işimiz Allah'ım.
Ee polis almadı mı bunları?
Yağın durusunu, bulgurun irisini, odunun kurusunu buluruz evelallah.
Aynen, aynen.
Ya sen bak maytap geç benimle. Şimdi bu görüntüler boş çıktı ya. Gor bak ben ne bulacağım.
Ne bulacaksın?
Görürsün, ben bulurum.
Hadi bakalım.
Bu Kaan'ı öldür dediler bana. Dolanıyordu. Bir pavyona çağırdım. Tam işimi yapacağım, geçecek. Orada Cihangir çıktı. Onu kurtarmaya gelmiş.
Ya evet ya. Yapıyorlar bunu. Kurtarıyorlar birbirlerini genelde.
Hmm. Ama orada birbirlerini tanımıyorlardı.
Hmm. Orada mı tanıştılar?
Kaan Cihangir'i hiç görmedi. Cihangir de Kaan'ı unuttu gitti. Biri beni öldürdüğümü sandı. Diğeri de öldüğümü.
Ne anlatıyorsun sen terzi?
Bana o kız niye öldü dedin. Ben de bunu anlattım.
Ama benim işime yaramadı. Şimdi benim iki tane problemim var. Babamı ve cinayetin nedenini bulmalıyım. El kuruluğu mu var sende?
Babam yerini tek bir kişi bilir.
Kim?
Nadir Kabadayı.
Siz de buralara kadar getirip yorup üzüyoruz, kusura bakmayın.
Rica ederim, işinizi yapıyorsunuz.
Şimdi size birkaç fotoğraf göstereceğim. Siz fotoğraflara bakarken de size sorular soracağım izninizle.
Lütfen buyurun.
Siz psikologtunuz.
Psikiyatr.
Psikiyatr. Terapi yapıyorsunuz. Bu fotoğraftakiler içinde hastanız olan var mı?
Söylemesem
Ben var diye anlıyorum. Aslında siz hasta değil danışan diyorsunuz galiba, değil mi?
diyenler var ama ben hasta demeyi tercih ediyorum.
He. Cihangir Tepeli size danışır mıydı?
Kızımın nişanlısıydı Cihangir. Ara sıra konuşurduk.
Hastanız mıydı?
Uykusuzluk sorunu vardı. Stres kaynaklı.
Stres, evet. Bu stres kadar büyüleyici ve içi boş başka bir kelime bilmiyorum.
Bilemedim.
Şimdi ben işim gereği tabii sürekli suçlularla karşılaşıyorum. Hep yüzlerine dikkat ederim. Siz de çok hastayla karşılaşıyorsunuz. Şu fotoğraftakiler içinde sizce suçlu ya da hasta olan birileri var mı?
Benim suçlu diye bir tanımlamam yok. O sizin işiniz.
Hı, o zaman şöyle sorayım. Şüpheli görünen birisi var mı ya da ilginizi çeken?
Gördüğüm kadarıyla yok.
Birkaç soru daha soracağım. Kısa kısa evet hayır diye cevap verebilirsiniz.
Tamam.
Kızınız yurt dışına mı gidecekti?
Hayır.
Nişanlısı Cihangir Tepeli ile arasında bir problem var mıydı?
Hayır.
Tepeli ailesiyle arasında bir problem var mıydı?
Hayır.
Herhangi birisiyle arasında gerilim var mıydı?
Hayır.
Halka diye bir örgüt duydunuz mu?
Hiç duymadım.
Amirim. Cemal amir yok mu?
Emniyette. Şu ölen kızın İrem Muzaffer'in babasını sorguluyor. Ama gelir şimdi. Ee sen ne yaptın?
Öldüren Cabbar değilmiş. Kesin.
Cemal Amir tahmin etmişti.
Nasıl?
Yani Cabbar'ın suç profilinde bu yok diyordu.
Anladım. Sen nasılsın?
İyi.
Doktor amca işe yaradı mı? Ev falan.
Amirim, burada bir şey var ama.
Hı hı. Sağ olsun.
Görüşemiyoruz.
Ha? Ne yaptın? Yeni bir haber var mı?
Cinayeti işleyen Cabbar değilmiş.
Geçiniz. Başka?
Cihangir polisin elindeki kamera görüntülerini izleyebiliyor. Nasıl oluyor bu?
Hiç bilmiyorum. Ama hoşuma gitmedi. Başka?
Terzinin evine girdim. Sizin bulamadığınız bir şey buldum.
Ne bu?
Bu resim.
Gördün mü daha önce burayı?
Ben neresi bilmiyorum.
Halka gibi örgütlerle mücadele ederken babana bile güvenmeyeceksin.
Yok, görmedim.
Buna bir bakalım. Bu yer, bu ev artık neresiyse belli ki terzi için önemli.
Ben çalışayım amirim.
Kaan, Cihangir'le ve cinayetle uğraştığını biliyorum ama bu Nadir amca işini hiç boşlamayalım. Halka ile ilgili en iyi malumatı şimdiye kadar ondan aldık. Tamam?